Biraz şöyle bekleyelim. Belki o yolun karşı tarafına geçmiştir. Şurada. Ha, Huggy Wuggy ve Kissy Missy görüyor musunuz?
Oh, that's Huggy Wuggy.
Ha, oh, arkadaşlar gördünüz mü? O tırın arkasından şuraya doğru gittiler.
He's back. <gasps> Oh my god, they're kissing.
Huggy Wuggy ile Kissy Missy. Lan ne yapıyorsunuz siz? Oha.
Holy freaking crap, they're kissing, guys.
Ha, kayboldular.
Look at this. Look at yo.
Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar gerçek hayatta drone kameralarına yakalanan Huggy Wuggy ve Kissy Missy görüntülerine bakacağız. Evet arkadaşlar, bundan önce Huggy Wuggy ve Cartoon Cat'i drone ile yakalamıştık. Bugün de Huggy Wuggy ile Kissy Missy'yi yakalayacağız. Video başlamadan önce aşağı taraftan video mutlaka beğenmeyi ve mutlaka aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara herkes Huggy Wuggy ve Kissy Missy yazsın. Huggy Wuggy ve Kissy Missy yazan herkese kalp atıyorum. Bu arada kanala abone değilseniz de aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basarak mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. O zaman hızlıca videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi drone kameralarımız görüntülerine başladı arkadaşlar.
I actually,
Şu anda burası gördüğünüz gibi Huggy Wuggy'nin arkadaşlar yaşamış olduğu oyuncakçı.
it wasn't until I actually ordered the Happy Meal at 2 a.m.
Biliyorsunuz ki Huggy Wuggy ve Kissy Missy bir oyuncakçıda yaşıyor.
that I saw Kissy Missy, which was shocking.
Burası arkadaşlar bir oyuncakçı.
I can't believe we saw Kissy Missy.
Şu an drone'la oyuncakçının önünü çekiyoruz arkadaşlar.
I didn't even know that Kissy Missy was a thing until she popped out of nowhere.
Eğer zaten Huggy Wuggy görürsek Huggy Wuggy ve Kissy Missy burada göreceğiz arkadaşlar.
And then I was shocked. I was like, holy crap, Kissy Missy and Huggy Wuggy are both a thing?
Çünkü burası bir oyuncakçı. Evet, bakalım oyuncakçının oralarında biz Huggy Wuggy ve Kissy Missy görebilecek miyiz arkadaşlar?
So today, we are back here at the Toys R Us.
Şu an gördüğünüz gibi oyuncakçı bildiğiniz normal bir oyuncakçı arkadaşlar.
It says strong wind warning going on. It's never a good sign.
Böyle bebeklerin, Huggy Wuggy'nin, işte diğer karakterlerin satıldığı bir oyuncakçı arkadaşlar.
And we got to find Kissy Missy and Huggy Wuggy. So right now we're looking inside the Toys R Us. I don't really see anything right now, but I know that they're here somewhere.
Bakalım burada bu drone'la nerede yakalayacağız acaba, çok merak ediyorum.
We got to just keep our eyes peeled.
Sonuna kadar mutlaka izlemeyi unutmuyoruz arkadaşlar.
Okay, there's a guy walking right there.
Evet, gördüğünüz gibi şu an zaman geçiyor ama bakın drone sabit bir şekilde aha!
You see that? There's a guy walking right there. Okay, car is moving, and <gasps> yo, that was
Ha, Huggy Wuggy! Gördünüz mü Huggy Wuggy?
yo, you guys saw he was behind that wall.
Oh, kayboldu, oradaydı. Oradaydı, ben de gördüm.
How did the man?
Arkadaşlar ben de gördüm, siz de gördünüz değil mi?
Yo,
Huggy Wuggy oradaydı. O oyuncakçının içinde işte Huggy Wuggy arkadaşlar.
and you don't notice that Huggy Wuggy is behind this wall?
Kissy Missy ile beraber o oyuncakçının içindeler.
Yo, I saw Huggy Wuggy right behind this wall right there.
Ben biliyorum çünkü video sonuna kadar mutlaka izlemeyi unutmayın.
Yo, notice how Huggy Wuggy moved and Kissy Missy
O oyuncakçının içindeydi arkadaşlar. Evet, şu an drone ile oraya doğru yaklaşıyoruz.
closer. So we just saw them both behind this wall right there.
Çünkü tam kafasını burada gördük arkadaşlar.
I don't know what the heck they're doing behind this wall.
Huggy Wuggy'nin kafasını tam burada gördük. Şu an biraz yaklaşalım, belki orada olabilir arkadaşlar.
Do you guys think they're doing something in the video?
Belki drone'a bile saldırabilir. Havadan biz onu izleyeceğiz ama. Biz onu havadan izleyeceğiz ve göreceğiz.
Huggy Wuggy and Kissy Missy.
Biraz şöyle gidiyorum arkadaşlar.
<laughs> Imagine? Nah, I don't think so.
Bakın görüyor musunuz? Burada da olabilir bence.
Her name is literally Kissy Wuggy.
Var ya, her an her yerden çıkabilir bu Huggy Wuggy. Arkadaşlar daha yine nasıl yakaladık onu gördünüz mü?
Let's not jump to conclusions just yet.
Bildiğiniz kafasını böyle çıkardı ve geri soktu sonradan.
Let's see what.
Kissy Missy de burada bir yerde arkadaşlar.
Well, by the way, guys, make sure you go follow me on Instagram if you guys want to see
Ben inanıyorum Kissy Missy de var ya buralarda bir yerlerde bence. Evet arkadaşlar, şimdi oyuncakçının arka tarafına sürdüm drone'u. Bakın burada böyle bir tır var, görüyor musunuz arkadaşlar?
Don't leave just yet.
Belki bu tırın orada da yaşıyor olabilirler.
They literally in a lot of trucks
Belki o tırda yaşıyorlardır, bilmiyorum ama Huggy Wuggy ve Kissy Missy kesin burada bir yerde yani.
The trucks right here.
Zaten Huggy Wuggy gördük.
Parked very awkwardly.
Biraz bekleyelim arkadaşlar.
Like, very, very awkwardly.
Bence buranın arkasında da olabilirler gibime geliyor.
I don't know why.
Bence buranın arkasında da olabilirler.
Still don't see Huggy Wuggy.
Bakın kocaman bir yol var. Bu oyuncakçının buralarda bir yerlerde.
I think I don't know. Because Kissy Missy and Huggy Wuggy are in fact here.
Onu burada bir yerde göreceğiz zaten de.
We did see them.
Nerede bu Huggy Wuggy? Burada bir yerdesin oğlum.
We just gotta see where they went.
Asla bizim gözümüzden kaçamayacaksın Huggy Wuggy.
That's the real question.
Asla bizim gözümüzden hiçbir yere kaçamayacaksın.
Where'd they go? And here we got Toys R Us.
Burada bir yerde arkadaşlar bakın.
Last time Huggy Wuggy was right behind this truck Do you guys remember?
Kesinlikle burada bir yerde. Şöyle biraz arayalım. Burada bir yerde olduğuna ben eminim.
Maybe he hid behind this truck. Not behind, he ran underneath the truck.
Bak kesin bu tırın arkasında da olabilir. Bence arkadaşlar bu tırın arkasında da olabilir. Biraz bu tıra doğru da şöyle duralım arkadaşlar.
Huggy Wuggy, he could be underneath that truck.
Buralarda bir yerlerde çünkü biz onu yakaladık zaten biliyorsunuz.
That truck is lining up right underneath, but it might not actually be.
Daha yeni gördünüz ama buralarda bir yerde olduğuna ben eminim arkadaşlar. Neyse biraz şöyle biraz bekleyelim arkadaşlar.
Okay, I don't see him.
Bakın şöyle etrafımızı da yavaş yavaş bakalım.
He's not Huggy Wuggy. He just is close anything.
Burası da gördüğünüz gibi oyuncakçı zaten. Bakın bu da oyuncakçının girişi arkadaşlar.
No signs of Huggy Wuggy.
Orada bir kapı var. O da oyuncakçının girişi zaten biliyorsunuz ki. Bakalım burada bir yerlerde olduğuna ben eminim bak.
Where did they go?
Şöyle gözümüz bir şeyler olmaya başlıyor.
We saw him for like a second, but I don't see them anymore.
Bir şeyler olmaya başlıyor arkadaşlar bence. Bir sesler falan gelmeye başlıyor yavaş yavaş.
Seriously, where did they go? Do you think here?
Ben eminim burada bir yerde olduğuna da.
I mean, it is possible it's also unlikely.
Biraz şöyle bekleyelim. Belki o yolun karşı tarafına geçmiştir. Şurada. Ha, Huggy Wuggy ve Kissy Missy görüyor musunuz?
Oh, it's Huggy Wuggy!
Oh, arkadaşlar gördünüz mü? O tırın arkasından şuraya doğru gittiler. Bakın ben ne dedim size?
What the?
O tırın arkasında demedim mi arkadaşlar?
You guys saw that? They just ran by.
Gördüğünüz gibi o tırın arkasına çıktılar. Evet burada bir yerlerdeler ya.
Where did they go? Did they run this way?
Yakaladık. Aa, orada iki tane insan oturuyor.
Oh, what the heck is going on?
Arkadaşlar ben ne dedim? Bakın yürüyerek böyle kaçtılar, gördünüz mü?
I don't see them anymore. They're so fast.
Buraya doğru koştular. Buraya doğru gittiler.
They literally ran away.
Biliyordum ya. Orada olduklarını biliyordum arkadaşlar ben.
Yo.
Şimdi de buraya saklandılar.
Okay, I have a feeling maybe they went this way.
Burada bir yerlerdeler. Yine bulacağız onları. Yine göreceksiniz. Videoyu sonuna kadar mutlaka izlemeyi unutmayın.
Wow. Why would they go this way though?
Onu drone yakalayacağız ikisini de.
It's a dark alley.
Evet. Burada bir yerlerdeler.
It's just like very dark here.
Gözümüzden asla kaçmayacak arkadaşlar.
You can't really see anything.
Göreceğiz onları. Burada bir yerlerdeler çünkü onlar.
Here, let's fly a little bit higher.
Şöyle biraz şuraya doğru bir gidelim.
I don't want to really.
Aa bak orada bir giriş var. Aa orada bir giriş var.
I see them. I think they're gone.
Acaba oraya nereye gidiyor? Bakın arkadaşlar buraya doğru koştukları için burada bir yerlerde olacaklar.
I don't know that I'm just maxing. This is not even toilet.
Yani buralarda bir yerlerdeler. Eminim yani. Adım kadar eminim. Buralarda bir yerlerdeler arkadaşlar.
I don't see them.
Şöyle biraz şuralara doğru bir gidelim.
I think
Arkadaşlar nereye gittiler bunlar ya?
he got out underneath the pretended to run this way, and then he actually ran that way.
Bunlar nereye gitti? Evet arkadaşlar burada bir yerlerdeler. Bakın yine gözümüzden kaçmayacak. Ben yine onları göreceğim çünkü arkadaşlar.
Oh, maybe I'm thinking too much into this.
Burada bir yerde olduklarına ben eminim arkadaşlar.
Maybe I'm overthinking this. Seriously.
Neyse biraz şöyle bakalım.
Huggy Wuggy, where the heck did you go?
Buralarda bir yerlerde olabilirler.
And Kissy Missy, where'd you guys go?
Bakın orada bir kapı falan var. Aa drone'a bir şeyler olmaya başladı lan.
I mean, just because they're not close your eyes doesn't mean they're not here.
Arkadaşlar drone'a bir şeyler olmaya başladı. Gidip gidip geliyor.
They could very well be, but I don't see anything.
Aa şimdi biraz arkadaşlar kesin var ya burada bir yerlerde saklanıyorlar.
It's just dark.
Ben eminim yani. Burada bir yerlerde saklandıklarına ben eminim.
It's literally just dark. I don't see nothing. It's just so dark.
Zaten hemen öyle tırın arkasından geçtiler ya, koşarak gittiler ya böyle.
It's like a dream. It's like I almost even
Bak yoldan da bir sürü araba geçiyor ya.
light post I think the wires.
Acaba karşı yola mı gittiler? Karşı tarafa mı gittiler arkadaşlar?
Oh no, there's no wires. It's just light.
Bunlar nereye gitti ben bilmiyorum.
Perfect.
Biraz şöyle yola doğru gidelim bir.
Imagine how creepy it is.
Burada da olabilirler ama gözükmüyor ki, hiçbir yerde gözükmüyorlar.
Okay, so there's a train track.
Nasıl bir anda kayboldunuz lan?
Okay, no.
Nasıl bir anda gittiniz?
I'm telling you, one day I'm gonna come here and there's gonna be Thomas the Tank Engine.
Anlamadım ki Huggy Wuggy ile Kissy Missy. Nasıl bir anda gittiniz?
We haven't seen Thomas in a really long time, but you guys want me to come?
Ama eminim sizi bulacağımdan. Bekleyelim arkadaşlar biraz.
Then I will come back, but you guys have to hit that like button.
Yok, gelmiyorlar. Bunlar burada bir yerde ama gelmiyorlar.
That actually looks like an operating railroad, so Thomas can actually probably drive around.
Neyse. Pes etmek yok. Arayacağız arkadaşlar bunları drone'la.
Okay, anyways, we're not here looking for Thomas today.
Şöyle bakalım. Yok, görüyor musunuz?
I don't see anything right now.
Yok.
I know that like they probably are here.
Lan nereye gittiniz Huggy Wuggy ile Kissy Missy? Nereye gittiniz? Hiçbir yerde yoksunuz.
Hey, It's dark though.
Aha arkadaşlar, havaya kalktık.
Maybe they went this way.
Biraz şuraya doğru bir gidelim.
I think they went. Alright, well, I'm gonna check this way.
Ben burada olduklarına yine eminim. Aşağı doğru indik bakın.
Here's the Toys R Us.
Görüyor musunuz?
There's...
Oyuncakçının içinde de yoklar. Kesin oyuncakçının içinde de yoklar.
Man, maybe they ran this way.
Bakın şu an oyuncakçının girişi burası arkadaşlar.
Who knows?
Burası gördüğünüz gibi Huggy Wuggy ile Kissy Missy'nin yaşamış olduğu oyuncakçı.
All I see is the Toys R Us like logo. There's a door right here.
Burada da yoklar.
So they could be here until I find them.
Hiçbir yerde yoktu. Evet arkadaşlar, şu an aşağı doğru indik gördüğünüz gibi. Biraz daha aşağı indik.
He's literally just chilling.
Bayağı bir aşağı indik. Şu an gördüğünüz gibi oyuncakçının girişinin önündeyiz.
They're literally just chilling and watching. Hold on, my camera's cutting out.
Bir şeyler oluyor lan. Bir şeyler oluyor. Bir sesler... Aa, drone'un görüntüsü gitti.
What the heck? My camera's glitching, guys. I can't see anything.
Drone'un görüntüsü gitti arkadaşlar. Bir dakika, drone'un görüntüsü neden gitti? Oğlum ne oluyor?
What the heck? It's actually glitching. Oh my god, guys, look, I can't see anything.
Görüntü gitti. Arkadaşlar drone'un görüntüsü gitti.
My screen's literally black.
Var ya, kesin bir şeyler olacak bakın.
Look at this. Wait a minute, my screen's back. <gasps> Oh my god, they're kissing.
Huggy Wuggy ile Kissy Missy. Lan ne yapıyorsunuz siz? Oha.
Holy freaking crap, they're kissing, guys.
Ha, kayboldular.
Look at this. Look at yo, right?
Kayboldular.
Yo, my screen's back.
Buradalardı.
They're gone.
Aman Allah'ım arkadaşlar, oradalardı.
Yo, where the heck did they go? What
Drone'a bir şeyler oluyor.
the hell's going on? It's glitching now.
Kendi kendine hareket etmeye başladı. Drone bozuldu arkadaşlar şu anda.
Yo, I can't believe we just saw them kissing.
Drone bozuldu.
You just saw that?
Kendi kendine hareket ediyor.
Oh my god, we just saw them kissing.
Drone da bozuldu. Her şey, bir şeyler oldu.
I can't believe we just back.
Bir şeyler oldu arkadaşlar.
Yo, we just saw them kissing.
Ne oldu bilmiyorum ama bir şeyler oldu.
That's crazy. On YouTube, only on Aldo's World will you see Huggy Wuggy and Kissy Missy actually kissing.
Gittiler arkadaşlar, kayboldular. Orada birlikte bir şeyler yaptılar arkadaşlar. Siz de gördünüz değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi başka bir drone kamerasını izliyoruz.
Guys, okay guys, so I'm just flying my drone actually freaking lower where last time where we saw Kissy Missy.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an drone'umuzu indirdik. Böyle bir oyuncakçının arka tarafındayız arkadaşlar.
We literally saw Kissy Missy over here. But damn, guys, it's actually crazy, guys.
Burada Huggy Wuggy ile Kissy Missy'yi yakalayacakmışız.
I'm actually scared right now because, like, I have no idea what to expect.
Bakalım sonuna kadar izleyin. Huggy Wuggy ile Kissy Missy'yi görecekmişiz burada da.
I have no idea if they're still there or anything like that, guys.
Acaba burada neredeler? Şöyle drone'la gördüğünüz gibi hafif kalktık böyle.
Like, what the hell? Oh my god, guys. What even is this?
Şu an görüntümüzü izliyorsunuz.
It's a freaking, like, is this like storage room?
Burada bir yer... Aa, Kissy Missy!
Like, whoa, whoa, oh my god, what the hell?
Kissy Missy'yi gördünüz mü?
Whoa, yo, what?
Oradaydı. Oradaydı. Kissy Missy oradaydı.
Yo, Kissy Missy's behind this freaking, oh my, where is my god, look, nowhere to be found.
Lan oğlum, Kissy Missy oradaydı. Arkadaşlar Huggy Wuggy de burada bir yerde.
Oh my god, guys, what?
Bakın ben ne diyorum var ya, Huggy Wuggy de burada bir yerde.
Where the hell did they go? Oh my god.
Huggy Wuggy.
Yo! Whoa! Whoa, Huggy Wuggy! Oh my god!
Huggy Wuggy de oradaydı.
Yo!
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün ben videoyu burada kapatıyorum. Daha fazla uzatmayacağım. Bugün gördüğünüz gibi drone kameralarına yakalanan Huggy Wuggy ile Kissy Missy görüntülerini izledik. Daha fazla bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız videoyu mutlaka beğenmeyi ve mutlaka aşağıdan kırmızı abone ol butonuna basarak kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.